Can I give you all my love till we dance the night away? And we give you all my love, all my love, all my love. Can we give you all my love, all my love, all my love? Yeah, yeah. Can we give you? Can we give you? You look so good in the morning light, reflections in my mind. Missing the fights, I don't care if I'm right, let's just buy a bit more time. I live alone with you inside my mind. We would dance the night away till the morning light. Can I give you all my love?
Barış, Lokman abimiz Gümüşhane'den bize geldi sağ olsun. Kaç kilometre abi?
1100.
1100 kilometreden bastı geldi sağ olsun, var olsun. Bizi tercih etti. Biz de Allah'a şükürler olsun onu mahcup etmemek için elimizden gelen her şeyi yaptık. Bir araç çıkardık Lokman abime. Beyaz XLT 2019 bir araç getirdi bize. Bomboş bir araç getirdi. Biz onun açılışını yapmayı unuttuğumuz için kapanışını yapıyoruz. Barış, aracımız çok güzel bir araç oldu. Aracımızı sana bir göstereyim böyle.
Gösterelim mi?
Gösterelim. Gösterelim mi Lokman abi?
Olsun olsun.
Lokman abim de sağ olsun çok beğendi. Güzel. Lokman abim biraz sert abi. <laughs> Sert duruyor da güzel abimiz sağ olsun. Allah razı olsun.
Yok, sağ ol, Allah razı olsun.
Bizim toprağımız, bizim bir aramızda Zigana Dağı var. <laughs> Bir Trabzon Gümüşhane yakınız. Abi hoş geldin. Arabamızı çek kankacığım.
I live alone with you inside my mind. We would dance the night away till the morning light. Can I give you all my love till we dance the night away? Can I give you all my love till we dance the night away? And we give you all my love, all my love, all my love. Can we give you all my love, all my love, all my love? Yeah, yeah. Can we give you?
Let me give you all my love, all my love, all my love. Let me give you all my love, all my love, all my love, yeah, yeah.
Barış, aracımızın komple tek tek parçalarını söyleyeyim. Parça fiyatlarını vereyim. Gel böyle. Sürgülü kapağımız yerli ürün. 4000 TL fiyatı var sürgülü kapağımızın. Çadır rol barımızın 3000 TL fiyatı var. Önde ışıklı panjurumuz 2000 TL. Sentetik halat vincimiz 13.000 libre MXO marka tablası ve vinci 5000 TL. Cam rüzgarlıklarımız var. Cam rüzgarlıklarımız normalde parlak çıkıyor. Cam rüzgarlıklarımızda aracın rengine mat yaptık. Cam rüzgarlığımız fiyatı 150 TL yerli. Bunun bir de ithali var. 700 TL cam rüzgarlığı var. Ama buna taktığımız 150 TL. Dodiklerimiz Safari marka. 4,5 santim civatalı dodik. Dodiğimiz 2850 TL. Arabamızı komple kupadan yükseltme yaptık. Kupa yükseltme ve halojen yükseltme get yaptık. Komple yükseltmemizin fiyatı halojen kupa komple 5000 TL fiyatı var. Arka çelik tamponumuzu gel göstereyim. Arka çelik tamponumuz 2500 TL. Arka bagaj kapağımız Ford yazılı 1500 TL. Far çerçevesi, stop çerçevesi, kapı kolu, kapı kolu içleri gördüğün gibi 800 TL. Abimiz aracına çarptığı zaman arkaya bir şey olmasın diye böyle iki tane koruma demiri yaptırdı. Bunların fiyatı da 600 TL. Tavana sepetimiz, ara atkımız, sepet komple 1800 TL. Çadırımız komple iki kişilik çadırımız. Fiyatı 11.000 TL. Önde 105 santim oval ledimizin fiyatı 1000 TL. Kaputta iki tane ledimiz var. Tavanda 5 tane mavi mercekli ledimiz var. Bunların tane fiyatları 150 TL. Kaputa koyduğumuz aparatın fiyatı da 150 TL. Komple cam filmimiz 800 TL. Burada Barış şunu göstereyim sana bak. Şurada bir soket bırakıyorum. Bu soketi çıkardım, gördün mü? Bak Barış. Bu az önce neydi bu? Turuncu çakar. Animasyonlu turuncu çakar. Bunun 4 tane mıknatısı var. Bu mıknatısla buraya koyuyor müşterimiz. Uçma şansı yok. Kablosunu da bak, kablosunu da buradan kapının arasından, burada bir soket bıraktım ona. Kapının arasından sokete takıyor. Çakarımız aktif.
Kullanmayacağı zaman çıkarıyor. Alıyor kablosunu buradan. LED'i de buradan çekiyor. Şöyle hatta işlemi göstereyim. Şöyle bak. Çok pratik. Buraya koyuyor. Bitti gitti bu kadar. Hijack kirkomuz 1000 TL fiyatı var. Jant lastiğimiz 315 70 17 MT lastik, tam çamur lastiği. Bunun fiyatı da 15.500 TL. Kaput sukubumuz 1000 TL. Ön korumamız 1250 TL. Kapı kolu, far, stop sette. Bak far çıkıyor. Ayna kapağı çıkıyor. Ayna kapağının burasına bir turuncu yapmışım. Kapı kollarımızın içi çıkıyor. Kapı kollarımızın dışı çıkıyor. Depo kapağımız çıkıyor. Bir de bu araca son olarak Barış, ayak altı aydınlatma yaptık.
Bunu müşterilerimiz isterlerse.
Bunun fiyatı da 350 TL. Ayak altı ledlerimizin fiyatı da 350 TL. Arabamız Lokman abiye hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel bir çalışma yaptık. Çok temiz bir işçilik yaptık yine. Arabamızda bir sıkıntı yok. Lokman abime teşekkür ediyorum bizi tercih ettiği için. Sağ olsun, var olsun.
Aksoy Tuning'de kalın, hoşça kalın.
And we give you all my love, all my love, all my love. And we give you all my love, all my love, all my love. Yeah, yeah. And we give you. You look so good in the morning light, reflections in my mind. Missing the fights, I don't care if I'm right, let's just buy a bit more time. I live alone with you inside my mind. We would dance the night away till the morning light. Can I give you all my love till we dance the night away? Can I give you all my love till we dance the night away? And we give you all my love, all my love, all my love. And we give you all my love, all my love, all my love. Yeah, yeah. And we give you.
Let me give you all my love, all my love, all my love. Let me give you all my love, all my love, all my love, yeah, yeah.